Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Malatya ziyaretlerinde Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan ve Malatya'da gerçekleştirilen diğer yatırımların toplu açılışları yapıldı.
Tüm açılışlar Malatya'mıza hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmete aldığı itfaiye merkez binasında gerçekleştirilen törende konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 18 yıllık iktidar süresince Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Malatya'ya da hizmetler getirdiğini söyledi.
18 yıllık iktidar süresi içerisinde Türkiye'nin her tarafında hizmetlerin inkişaf ettiği gibi Malatya'mızda da hizmetlerin inkişaf etmesinde büyük emekleri, büyük gayretleri olan ve büyük çabası olan ve 23 milyar lira şu anki parayla, eski parayla 23 katrilyon lira Malatya'mıza hizmet akışı sağlandı. Dün Battal Gaziler burada kahramanlık destanı yazarken, dün Mevlana'lar, Sadettin Konyaviler, İbn Arabiler ilim destanları yazarken Sayın Cumhurbaşkanımızın bize açmış olduğu yolda biz de Malatya'mıza hizmet destanları yazmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız salonumuzu şereflendirmişlerdir. Kendilerine tekrar Darülrıfat'a ve seçkin insanların yaşadığı diyara hoş geldiniz diyorum.